Yiğit.
Barış abi.
Yiğit.
Efendim abi. Efendim abi.
Yiğit.
Efendim abi, sesim geliyor mu? Alo.
Yiğit.
Alo.
Yiğit.
Efendim abi.
Yiğit.
Efendim abi.
Sen mal mısın?
Efendim abi. Yo, neden abi?
Profil ismin ne lan?
Abi bilmiyorum abi. <laughs> Abi özür dilerim abi.
Barışçı bunu beğendi S iki G diye de açıklama imzası atmışsın. Geri zekalı mısın Yiğit?
Abi ben onu arena için atmıştım abi.
Nasıl yani?
Evet abi. Yo abi, kaldırdım zaten. Sıkıntı yok abi. Özür dilerim.
Kaldırmana gerek yok abicim. Kalsın bu resim artık hafızamıza kazıldı bizim Yiğit.
Tamam abi.
Allah senin.
Değiştireyim abi ya, güzel bir şey koyarım abi.
Yok yok. Bu bayağı güzel ya bu. Silmem, merak etme seni.
Abi beni silme ya abi.
Tamam silmem silmem.
Özür dilerim abi.
Siktir git Yiğit.
Seni seviyorum abi. Görüşürüz abi.
Siktir git. Git şuradan. Git git git.
Tamam abi. Görüşürüz abi.
Git oğlum.
<laughs> Tamam abi. Bay bay abi.
Gitsene be yarrak.
Abi bir resim çeksem ya abi ya.
Yiğit silerim seni. Git. Hikaye at götün yiyorsa böyle yan yana olan bir resim at.
Tamam abi, görüşürüz abi.
Beni beni dinliyorsun yayından. Hikaye at bul, beni etiketle, senin ağzına sıçarım. Yemin ediyorum engellerim seni. Geri zekalı. Bu çocuk başımın belası ya. Mal ya. Mal mal. Harbiden mal. Bu Yiğit benim ömrümü yedi ya. No pain G yani, anladın? Aptal aptal her gün. Şu ne böyle bir resim var amına koyayım ya. <laughs> Resmi değişmiş. Koy lan geri o resmi. Güzeldi. Beğendim ya. Dikkatimi çekti. Ya da huyumdan ya da anlamadım işi. Karlar için uyumadı mesela.